Ciciş.
Ciciş yap hadi tavuklara.
Seviyor. <laughs> Ciciş.
Ciciş yap ciciş. Gel Ömer Alp. Ciciş yap oğlum tavuklara. Bak.
Ciciş.
Onlar yumurta yumurtlayacak sana. Hadi ciciş yap. Ah ciciş diyor. Bak anneannesi gördün mü?
Ciciş. Ciciş onlar ya.
Bak nasıl ciciş yapıyor oğlum. Ne güzel değil mi oğlum tavuklar? Evet.
Ciciş, ciciş.
Ömer Alp ciciş yapıyor tavuklara. Ciciş ciciş.
Evet.
Aferin benim erkekime. Hiç korkmuyor bak.
Korkmaz o hiçbir şey.
Aferin oğlum. Ne yaptın oğlum? Ciciş mi yaptın? Ömer Alp. Nasıl ciciş yaptın?
Oy, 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 oy.
Öyle mi yaptın? Öyle öyle ciciş yaptın.
Sen korkutuyorsun onları.
Öyle yapma ama korkarlar. Öyle yapma korkarlar. Tamam mı?
<laughs> Oy, oy, oy.
Kovalama kovalama. Hayır. Tamam onlar şimdi oradan yem yiyecekler. Ha? Tamam.
Mama yiyecekler.
Hı.
Mama, sen nasıl yiyorsun mama?
Tamam ha.
Onlar da mama yiyecekler.
Bak ciciş. Bak nasıl ciciş yapıyor anneannesi, gördün mü oğlum?
Ee, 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 korkmaz o hiçbir şey.
Hiç korkmuyor.
<laughs> Ayağını tepiyor. Ha, ciciş.
Bak seviyor. Bak anneannesi oğlum nasıl seviyor bak.
Ciciş. Ha, ciciş.
Kaçmıyorlar Ömer Alp'ten, alıştılar.
Ha. Kakalara bastın ama kakalara. Oo. Ay ay oturma lan.
Kalk ayağa kalk. Oturma oğlum, ayakların pis oldu. Tamam hadi.
E, e oldu.